Arkadaşlar merhabalar. Ben Burak Doğan Paranormal. Paranormal Mi'den hepinize tekrardan merhabalar. Bugün cin düğünü duyulan bir ormana geldim, tamam mı? Ama arabadan inmeyeceğim. Hemen bunun sebebini anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar bu varlık yakalamaya benzemiyor cin düğünü. Şu camı kapatayım, dışarıdan şimdilik bir ses gelmesin. Neden varlık yakalamaya benzemiyor biliyor musunuz? Çünkü cinler düğünlerine çok önem verirler. Akrabalık bağlarına, kendi eğlencelerine, aile yaşantılarına çok büyük önem verirler ve dolayısıyla öyle el feneriyle gezerek, içlerine girerek yakalanmıyor. Çünkü bunu ben çok kez denedim, çok kez cin düğününe denk geldim ve bir türlü yakalayamadım. Yakalayamadığım için de bunu videoya atamadım. Geçmişte Bulgaristan sınırında denk geldim, Erzincan'da denk geldim, Elazığ'da denk geldim, Pülümür taraflarında denk geldim, Tunceli'de. Hatta vakaya giderken Pülümür'de denk geldim, yani öyle durdum. Daha sonrasında Şanlıurfa, Mardin taraflarında denk geldim fakat bir türlü yakalayamadım. Ne zaman sese doğru koşsam ses gidiyordu. O yüzden arabadan inmeyeceğim. Gece görüşünü açacağım, yine el fenerimi kapatacağım, ormana doğru tutacağım. Bakacağız ses duyacak mıyız, yani yakalayacak mıyız ona bakacağım. Ama tabii ki o esnada da boş durmayacağım. Ne yapacağım? E V P'mi aktif hale getireceğim. E V P'den bir şeyler soracağım. Cevaplarını her ne kadar sonrasında alacak olsak da yine bunu yapacağız. Yani yakalayabileceğimizi düşünüyorum ben. Bir saniye. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası gördüğünüz yer orman. Ormanın ta kendisi. Çok fener tutmak istemiyorum oraya. Bakın. Gördüğünüz gibi. O yüzden çok fener çok fener arkadaşlar bir türlü şey yapamadım. Bakın. Uçsuz bucaksız bir orman. Bu niye böyle görünüyor? Gökyüzüne kadar çıkıyor fener. Yani oranın derinliklerinde yakalayacağız. Feneri kapatıyorum. Gece modundayız. Arkadaşlar şu şekilde açık camımız.
Ya bakın bu fenerin normalde ışığı yok. Demek ki şu gece modunu gözle göremediğimiz lazer ışıkla sağlıyorlar. Çünkü normalde ışık yok. Şöyle bırakayım. Hatta böyle bırakamayız ya. Arkadaşlar, şimdi E V P'mi yakalayacağım, açacağım. Bu arada gece modunu aktif etme sebebim de şu. Işık mışık hiçbir şey, araba gürültüsü olmaması lazım. E V P'miz şimdi bakın E V P'miz aktif. Kırmızı ışık zaten görünüyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bir cin düğünü yakalarsam, sesini falan duyarsam, burada herhangi bir varlık var mı? Buradaki doğaüstü herhangi bir varlık benimle iletişime geçsin. Burada herhangi bir doğaüstü varlık var mı? Varsa eğer benimle iletişime geçsin. Şimdi E V P'miz arkadaşlar şu an ne söylediği, yani bir şey konuşuluyorsa bile anlamıyorum. Duymuyorum yani, eğer E V P kaydediyor mu onu da bilmiyorum. Yani E V P kayıtta fakat doğaüstü bir varlık var mı onu bilmiyorum. Eğer burada şu an burada bir varlık varsa bir işaret versin.
E V P kapandı. Yok. Şu an burada bir varlık varsa bana işaret versin. Zarar vermeye gelmedim. Bu arada arkadaşlar bu videoda cin düğünü falan yak- yakalamamış olsam bile bu videoyu atacağım. Kanala yükleyeceğim. Bak. Arkadaşlar şu an yanıp yanıp sönüyor. Bak şu an kendine geldi. Az önce yüksek ihtimalle az önce varlıklar iletişime geçti. O yüzden yanıp yanıp sönüyordu. Bakın tekrar. Evet. Şu an iletişimdeyiz. Şu an durdu. Benimle iletişime geç. Aa. Gördünüz değil mi? Bak bak. Benimle iletişime geç. Benimle iletişime geç. Evet. Şu an konuşuyorlar. Evet, şu an iletişimi kestiler. Herhalde bu böyle anlaşacağım ben. Çünkü onların verdiği cevabı şu an duyamıyorum. E V P kaydını sonra dinleyeceğim ama böyle konuşarak bunlar bu şekilde Onların olduğunu, evet, konuştuklarını anlayacağım. Burada cin düğünü olduğu doğru mu? Cevap geldi. Şu an ne söylediklerini bilmiyorum. İnsanlar bu arada arkadaşlar çeşmeden su dolduruyorlar. Burada çeşme var. Burada cin düğünü olduğu doğru mu? Yanıp yanıp sönüyor. Muhtemelen ya doğruluyorlar ya başka bir cevap veriyorlar. Şu an burada kabile şeklinde mi varsınız? İletişime geçiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Hatta şöyle tutayım da hiçbir yere dokunmadığım görünsün. Şu an burada kabile şeklinde mi varsınız? Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar resmen kaydı kestiler az önce. Kayıt durdu ya. Kaydı siz mi kestiniz? Onlar kesmiş. Gitmemi mi istiyorsunuz? Gece modunu açacağım.
Bakın bu sefer çok uzun konuşuyorlar. Çok uzun sinyal alıyorum. Neden kendinizi göstermiyorsunuz? Arkadaşlar bir saniye. Şöyle kapatsam mı parlak? Heh. Gitmemi mi istiyorsunuz? Arkadaşlar, duyuyor musunuz? Davul sesleri geliyor. Davul sesleri geliyor. Bak E V P'de çıldırdılar şu an. Şu an çıldırdılar. Davul sesleri geliyor arkadaşlar. İnşallah kamera alıyordur. Çok fazla ses çıkarmak istemiyorum. Şu an cin düğününü yakaladık. Arkadaşlar, saat kaç oldu?
Gelip gelip gidiyor ya ses. Bakın. Bayağı uzun konuşuyorlar E V P'de. Arkadaşlar. Cin düğünü şu an. Duyduğunuz cin düğünü. Ama inşallah kamera alıyordur. Ormana gidemem. Gidersem kaçıyorlar çünkü. Bu cin düğünü öyle davet yapmaya benzemez arkadaşlar. Göstermiyorlar düğünlerini. Işıktan sesten hemen kaçıyorlar. Çünkü çok hassas oldukları bir konu bu. Mahremiyetleri, kendi özel hayatları. Arkadaşlar. E V P hala kulağımda takılı. Konuş benimle. Konuş. Gitmemi mi istiyorsun? Gitmemi istiyorlar arkadaşlar. Tamam. Ee, nasıl kapanıyor? Tamam. E V P'yi kapattım. Bu duyduğunuz işte. Onların düğünü. Bilerek arkadaşlar ormana girmiyorum. Düğünü yakalayabilmek adına.
Yani bazı arkadaşlar soracaksa bunu şimdiden video içerisinde söylemek istiyorum. Seslere bak, seslere. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu duyduğunuz şu an ara ara geliyor. Cin düğününün ta kendisi. E V P kayıtlarını merakla bekliyorum. Acaba ne söylediler? Bu ne? Aa. Sanki orada bir şey gördüm ya. Arkadaşlar ben burada daha böyle ne kadar nöbet tutacağım bilmiyorum. Cin düğünü. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Bu E V P kayıtlarını bir çevirteyim. Ne söylemişler? Onları bir dinleyelim. Ondan sonra ben buraya ikinci video için tekrar geleyim ya. Ama ormana girmeden nasıl yapabilirim bunu? Arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer ikinci kanalım Burak Doğan Paranormal'e de abone olmayı unutmayın. E V P'de ne söyledi acaba? Allah'a emanet olun.